Değerli arkadaşlar merhaba. Fen ve Fizik günlüklerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz fen bilgisi olacak. Bugün sürdürülebilir kalkınma konusunu işleyeceğiz. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Sürdürülebilir kalkınmaya baktığımız zaman kıymetli arkadaşlar, insan ve doğa arasında denge kurarak doğal kaynaklara zarar vermeden kaynakların bilinçli olarak tüketilmesini sağlayarak gelecek nesillerin kalkınmasına imkan verecek şekilde bugünün ve geleceğin planlamasına bir sürdürülebilir kalkınma diyeceğiz. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'na baktığımız zaman ya da Birleşmiş Milletler Örgütü'nün küresel kalkınma ağı oluşturarak kurduğu bir programdır. İnsanların daha iyi yaşam standartlarına sahip olmaları amacıyla gerekli olan bilgi, deneyim ve kaynakları sağlamak için hükümetler, sivil toplum kuruluşları, akademi ve iş çevreleriyle işbirliği yapar. İşte biz bunun tamamına bir sürdürülebilir kalkınma diyeceğiz. Sürdürülebilir kalkınmaya baktığımız zaman değerli arkadaşlar belli hedeflerle amaçlanmış. Ülkemizde Türkiye Cumhuriyeti Kalkınma Bakanlığı yani sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşabilmesi adına çalışmalar ve projeler yürütmektedir. Sürdürülebilir kalkınmanın 17 hedefi değerli arkadaşlar aşağıda verilmiştir. Bunlara baktığımız zaman hedefler için ortaklıklar, barış, adalet ve güçlü kurumlar, karasal yaşam, sudaki yaşam, iklim eylemi, sorumlu tüketim ve üretim, sürdürülebilir şehir ve yaşam alanları, toplumsal cinsiyet eşitliği, temiz su ve sıhhi koşullar, nitelikli eğitim, eşitsizliklerin azaltılması, sağlıklı bireyler, sanayi, yenilikçilik ve altyapı, açlığa son, insana yakışır iş ve ekonomik büyüme, erişebilir ve temiz enerji ve en sonda yoksulluğa son. Kıymetli arkadaşlar bunlar sürdürülebilir kalkınmanın 17 tane hedefi ve amacıdır. Sürdürülebilir yaşama baktığımız zaman sürdürülebilir kalkınma kavramı ya da yaşamı sosyal, ekonomik, kültürel, ekolojik ve mekansal boyutlarıyla insanların kontrolünde şekillenir. 17 hedefte de görüldüğü gibi kalkınma sadece ekonomik anlamda büyüme olarak anlaşılmamalıdır. Sağlık ve eğitim hizmetleri, beslenme, barınma olanakları, insan hakları gibi göstergeler de kalkınma kavramının içindedir.
Bilimsel ve teknolojik gelişmeler ve sürdürülebilir yaşama destek olabilmektedir. Örneğin güneş enerjisiyle çalışan araçların üretimi ve kullanılmasıyla enerji gereksinimleri tükenen fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynaklarıyla karşılanabilecektir. Son yıllarda fosil yakıt kullanımına bağlı olarak ortaya çıkan iklim değişiklikleri ciddi oranda artmış, fosil yakıt kullanımı terk edilmese yakında ciddi afetler ne olacaktır? Yaşanacaktır. Kıymetli arkadaşlar, sürekli karşımıza buna benzer yorumlar çıkacak ve biz bu yorumları ne yapacağız? Okuyup anlayarak sorun içerisinde kıymetli arkadaşlar burada istenen bilgiyi çıkaracağız. Sürdürülebilir yaşamın önemini kavrayan insanlar artık iklim değişikliği ile ilgili bilgileri paylaşarak olabileceğince geniş kitlelere aktarmaya çalışmaktadır. Ayrıca kendi kendine yetebilmek, kendi gıdasını üretebilmek, kendi atıklarını çevreye zarar vermeden dönüştürebilmek ve kendi temiz enerjisini üreten konutlar yapılmasını sağlamak sürdürülebilir yaşamı benimseyen insanların aldığı önlemler arasındadır. Sürdürülebilir yaşam için ilgili herkesle güç birliği oluşturarak birlikte hareket etmek gereklidir. Yani tek başınıza siz yapamazsınız. Kıymetli arkadaşlar, ekonomi, çevre ve toplumun kesişme noktası, yani üçünün genel sorunu, temel sorunu sürdürülebilirliktir. Yani hepsinin tam ortasında kıymetli arkadaşlar en önemli etken sürdürülebilirlik yaşamdır kıymetli arkadaşlar. Peki sürdürülebilir kalkınma ne demektir? Buraya bakalım. İnsan ve doğa arasında denge kurarak, doğal kaynaklara zarar vermeden, kaynakların bilinçli olarak tüketilmesini sağlayarak, gelecek nesillerin kalkınmasına imkan verecek şekilde bugünün ve geleceğin planlanmasıdır. Şimdi değerli öğrenciler, burada bir etkinliğimiz var. Hemen bu etkinliğimize bakalım. Dünya nüfusunun hızla artması doğal kaynakların azalmasına sebep olmaktadır. Doğru. Ülkemizde sürdürülebilir kalkınma alanındaki çalışmalar sadece sivil toplum kuruluşları tarafından yapılmakta. Yanlış. Cinsiyet ayrımını engellemek sürdürülebilir kalkınma alanında yapılan çalışmalara örnektir. Kesinlikle doğru. Sürdürülebilir kalkınma sadece ekonomik alandadır. Kesinlikle yanlış. Bilimsel ve teknolojik gelişmeler sürdürülebilir kalkınma katkı sağlayabilir. Doğru. Hemen burada küçük bir sorumuz var. Sürdürülebilir yaşamın önemini kavrayan insanlar önlemlerden hangilerini alır? Kendi atıklarını çevreye zarar vermeden dönüştürebilmek, iklim değişikliği ile ilgili bilgileri geniş kitlelere yaymak kesinlikle doğru. Kimseyle güç birliği oluşturmadan tek başına hareket etmek yanlış bir davranıştır. O zaman doğru cevap ne olacaktır? 1 ve 2 olacaktır kıymetli arkadaşlar.
Kaynakların tasarruflu kullanımına baktığımız zaman günlük hayatta yaşamın devam etmesi için insanların ve diğer canlıların kullandığı vazgeçilmez maddelerin tüketiminde dikkatli davranıp bunları gerektiği kadar kullanmaya tasarruf denir. Dünyada var olan su, hava, toprak, bitki, hayvanlar, petrol, kömür ve doğalgaz gibi maddeler sınırlı yaşam kaynaklarıdır. Hızlı nüfus artışının yanı sıra bilinçsiz ve aşırı tüketim bu kaynakları her geçen gün biraz daha azaltmaktadır. Yenilenebilir enerjilerle çalışan sistemlerin pahalı olması nedeniyle insanlar henüz bu sistemlere yeteri kadar yönelmemişlerdir. Bu da doğal kaynakların hızla azalmasına ne yapacaktır? Sebep verecektir. Doğal kaynakları korumak için sizce aşağıdaki basit önlemleri siz de alabilir misiniz? Baktığımız zaman ışıkları gerektiği zaman yakmak, muslukta bir arıza varsa gidermek, diş fırçalarken suyu sürekli akıtmamak, kağıtları tasarruflu kullanmak, ocağın gazını gerektiği kadar açmak ve zamanında kapatmak, tasarruf etmekten kaçınmamak, elinizdeki kaynakları dikkatli kullanmaktır ve buna benzer. Yaşam kalitenizi bozmadan alacağınız bu basit önlemlerle çevrenizi koruyabilir, gelecek kuşaklara yaşanabilir bir dünya bırakabilirsiniz. Burada küçük bir notumuz var değerli arkadaşlar. Lavaboya dökülen 1 litre atık yağ 1 milyon litre suyu kirletmektedir. Ya da 1 gram cıva binlerce suyu ne yapabiliyor? Tonlarca suyu zehirleyebiliyor kıymetli arkadaşlar. Lütfen bunlara da çok çok dikkat edelim. Peki tasarruflu olmak neden önemlidir? Tasarruflu olunduğunda doğal kaynakların hızla yok olması engellenmiş olur. Bu durumda hem insanlar daha sağlıklı ve güvenli bir ortamda yaşar, hem de gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakılmış olur. Şimdi burada bir etkinliğimiz var değerli arkadaşlar. İnsanlar yenilenebilir enerjilerle çalışan sistemlere henüz tam olarak yöneltilmemişlerdir. Doğru. Fosil yakıtlar doğada hiç tükenmez. Kıymetli arkadaşlar, fosil yakıtlar doğada her zaman tükenir. Bu yanlış. Yenilenebilir enerji kaynaklarına daha fazla yatırım yapılmalıdır. Evet. Elektriği ve suyu israfa kaçmadan gerektiği kadar kullanmalıyız. Evet. Dişimizi fırçalarken musluk sürekli açık olmalıdır. Kesinlikle bu yanlış bir davranıştır. Değerli arkadaşlar, burada küçük yine bir sorumuz var. Kaynakların tasarruflu kullanımına yönelik olarak bazı öğrenciler aşağıdaki sloganları hazırlıyorlar. Buna göre hangi öğrencinin sloganları uygundur?
Merve'ye baktığımız zaman lavaboya yağ dökme, tonlarca suyu kirletme demiş. Alper lambayı gereksiz yakma, geleceğini karartma. Nurcan'a baktığımız zaman fosil yakıtları bol bol kullan, tasarruf sağla durmadan. Kesinlikle bu yanlış bir slogan. O zaman burada en mantıklı slogan kimdir? Merve ve Alper'dir. Doğru cevap ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Yani değerli arkadaşlar, yani burada Nurcan hatalı demiş. Yani Alper'le Merve olacak. O da hangi şık oluyor? Alper, Merve, yani B şıkkı oluyor kıymetli arkadaşlar. Direkt hemen C dedim. Yani burada Merve ile Alper doğru slogan, fakat Nurcan yanlış bir harekette bulunmuş. Yani kesinlikle bu cümle yanlış. Doğru cevap ne olacak? Merve ve Alper olacak. Yani B şıkkı olacak. Peki tasarruflu olmakla çevre temizliği arasındaki ilişki bir örnekle açıklayalım kıymetli arkadaşlar. İnsanların çok gerekmedikçe özel araçlarını kullanmaması, bunun yerine toplu taşıma araçlarını kullanması hem tasarruf sağlar hem de fosil yakıtların kullanımını azaltarak çevreyi ne yapar? Daha az kirletir. Bu yeşil simgeyi gördüğümüz zaman kıymetli arkadaşlar bu geri dönüşümün simgesidir. Bunu sakın unutmayalım. Katı atıklara baktığımız zaman paketleme malzemeleri, şişeler, plastik kaplar, yiyecek artıkları, piller, gazeteler, laylon poşetler, eski mobilyalar, bozuk elektronik aletler ve buna benzer birçok katı atıklar kıymetli arkadaşlar doğayı kirletmektedir. Kullanım dışı kalan atıkların hem madde olarak kullanılıp yeniden üretime katılmasına biz geri dönüşüm diyeceğiz. Atıkları kimyasallar, plastikler, metaller, cam ve kağıt olarak sınıflandırabiliriz. Geri dönüşüm faaliyetleri içerisinde atıklarda değerlendirilebilir olanların ayrı toplanarak cinslerine göre sınıflandırılması, fiziksel ve kimyasal ve biyolojik işlemlerde dönüştürülerek yeniden kullanılabilir hale getirilmesi veya enerji elde etmek için kullanılması gibi işlemler yer alır. Yani biz bunları her şeyi, örneğin kağıdı kağıt kutusuna, pili pil kutusuna, camı cam kutusuna, metali metal kutusuna attığımız zaman bunların ayrılması daha kolay olacak ve az bir enerji ile değerli arkadaşlar bunlar ne olacaktır? Geri dönüştürülecektir. Ama fakat hepsini biz karıştırırsak bunların ayrılması da büyük bir zaman ve para alacağı için kesinlikle geri dönüşüme katkı sağlamayacaktır. Yanda görülen çöp alanındaki nesnelerden bazıları değerli arkadaşlar baktığımız zaman bunlar birçoğu kullanılabiliyor geri dönüşümde. Örneğin demir, çelik, bakır, alüminyum, kurşun, pil, kağıt, plastik, kauçuk, kauçuk dediğimiz lastik, cam, motor yağları, atık yağlar, aküler, araç lastikleri, elektronik atıklar ve buna benzer maddeler değerli arkadaşlar geri dönüştürülebilen ürünlerdir. Atıklarla başa çıkmanın en iyi yolu kıymetli arkadaşlar az atık üretmektir.
Hangi atıklar geri dönüştürülemez? Değerli arkadaşlar, burası bizim için çok çok önemli. Özellikle sorularda muhakkak bunu soracaklar. Meyve ve sebze kabukları organik atıklar geri dönüştürülemez. Yemek atıkları geri dönüştürülemez. Odun kömürün yanması sonucu oluşan küller geri dönüştürülemez. Süpürge birikintisi geri dönüştürülemez kıymetli arkadaşlar. Bunlara lütfen çok çok dikkat edelim. Yanda verilen çöp kutuları atıklarının ayrıştırılmasını sağlar. Ambalaj atıkları cam, plastik, metal ve kağıt gibi malzemelerden üretildiği için geri dönüştürülebilir niteliktedir ve katı atıklar içinde önemli bir yere sahiptir. Ambalaj atıklarının geri dönüştürülebilmesi için diğer çöplerden ayrı olarak toplanması ve temiz bir şekilde geri dönüşüm endüstrisine ulaştırılması gerekir. Kaynağından ayrı toplama uygulamaları ile ambalaj atıkları çöpten ayrı temiz, verimli, sağlıklı ve hijyenik olarak toplanır. Kaynağından ayrı toplama uygulaması ile ambalajlar çöpe karışmadığı için depolama sahalarında götürülemez ve taşıma maliyetleri de düşer kıymetli arkadaşlar. Bir ton kağıdın geri dönüşümle kağıt hamuruna katılması 20 ağacın kesilmesini engeller. Diğer çöplerle karıştıran ıslanmış ve yağlanmış kağıdın geri dönüşümü mümkün değildir. Bu yüzden en uygun yöntem kaynağından ayrı toplamaktır. Yani ayrı ayrı ne yapacağız? Bunları ayıracağız kıymetli arkadaşlar. Burada yine küçük bir etkinliğimiz var. Bütün atıklar aynı çöp kutusuna atılmalıdır. Yanlış. Katı atıkların ayrıştırılması ülke ekonomisine katkı sağlar. Doğru. Kaynağında ayrı toplama uygulamaları ile geri dönüşüm maliyetleri artar. Kıymetli arkadaşlar, tam tersi olur. Laylon poşette katı atıklar da doğru. Elektronik atıklar geri dönüştürülebilir. Doğru. Bazen buna benzer sorular da karşımıza gelecektir. Yine buradaki geri dönüşüm maddelerine baktığım zaman pil, cam şişe, kağıt, plastik, küflenmiş. Değerli arkadaşlar, pil, cam şişe, plastik, kağıt, kauçuk, gazete, demir gibi bunlar geri dönüştürülebilir. Fakat küflenmiş ekmekle muz kabı organik bir madde olduğu için bunlar asla geri dönüşümde kullanılamaz. Peki ünite ile ilgili değerlendirme sorularına bakalım kıymetli arkadaşlar. Konuyu pekiştirelim. Katı atıkların geri dönüştürebilmesi için önce diğer atıklardan ayrıştırılması gerekir. Çöplerin içinde bu atıkların ayrıştırılması hem yorucu hem de zaman alan bir işlemdir. Ayrıca bu işlem sırasında atıkların tümüne ulaşılamayabilir. Aşağıda bazı öğrencilerin evlerinde bir gün içinde oluşturdukları çöp torbaları bulunmaktadır. Buna göre hangi öğrencilerin evinden çıkan çöp torbasındaki çöpleri sınıflandırmak ve geri dönüştürebilmek için daha az ve enerji harcanır. Mete'ye baktığımız zaman organik madde var içinde. Suna da organik madde var, karışık. Azra'ya baktığımız zaman yine organik bir sebze var, patlıcan, pil var. Bunlar eğer biz organik madde ile normal maddeleri karıştırırsak bunların ayrıştırması çok zordur. Fakat Ömer'e baktığımız zaman bir süt kutusu.
Bir gazete parçası. Bunlar rahatlıkla ne yapılabilir? Daha rahat ayrıştırılabilir. O zaman doğru cevap ne olacaktır? Ömer olacaktır. Kıymetli arkadaşlar, burada yine küçük bir yorum sorumuz var. Ülkemizde her yıl toplanan evsel atıkların ağırlığı Boğaziçi Köprüsü'nün ağırlığının 155.073 ton, yani yaklaşık 2000 katı kadarıdır. Eğer hava, su ve toprağı kirleten atıklarla dolu çöp tenekelerinin ortasında yaşamak istemiyorsanız hemen harekete geçmelisiniz diye bir slogan var. Aşağıdakilerden hangisi çevreye duyarlı bir kişinin davranışına uygun değildir? Eski eşyaları değerlendirerek yeniden kullanmak, evet. Daha az atık üretmek, evet. Geri dönüştürülebilen ürünleri geri dönüşüm kutusuna atmak kesinlikle doğru. Fakat D şıkkına baktığım zaman enerji oluştururken daha çok karbondioksit oluşumuna neden olan fosil yakıtları tercih etmek kesinlikle çevreyi ne yapacaktır? Daha çok kirletecektir ve geri dönüşüme ters düşecektir. O zaman bu mantıklı, duyarlı bir davranış değildir. O zaman D şıkkı kesinlikle ne olacaktır? Yanlış olacaktır kıymetli arkadaşlar. Aşağıdaki maddelerden hangisinin geri dönüşümü yoktur? Metal eşyalar, plastik ürünler, cam atıklarının geri dönüşümü vardır. Fakat organik atıkların geri dönüşümü yoktur. Doğru cevap ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Yeni kağıt üretimi geri dönüştürülmüş kağıt üretiminden 20 kat fazla ağaç, 100 kat fazla su, 3 kat fazla enerji gerektirir. Buna göre aşağıdaki söylenemez. Geri dönüşüm su tasarrufu sağlar. Geri dönüşüm ülke ekonomisine katkı sağlar. Geri dönüşüm enerji tasarrufu sağlar. Fakat B şıkkına baktığımız zaman geri dönüşüm doğal kaynakların çabuk tükenmesine neden olur. Burada tam tersi bir olay vardır. Kesinlikle yanlış. B şıkkı ne olacaktır? Yanlış olacaktır kıymetli arkadaşlar. Hemen sıradaki sorumuza bakalım. Yukarıdaki verilenlerden hangileri sürdürülebilir kalkınmanın amaçlarındandır? Toplumun gelir düzeyini yükseltilmesi, herkese eşit davranmak, çevrenin ve doğal sistemlerin zarar görmesini engellemek kesinlikle doğrudur. Doğru cevap ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Sürdürülebilir kalkınmanın öncelikli amacı aşağıdakilerden hangisidir? Azalan doğal kaynakları arttırmak, altyapı geliştirmek, insan yaşam kalitesini arttırmak, endüstriyel kalkınmayı sağlamak. Sürdürülebilir kalkınmanın en önemli amacı değerli arkadaşlar, insan yaşamının kalitesini arttırmaktır değerli arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. 1987 yılında Dünya ve Çevre Kalkınma Komisyonu'nda sürdürülebilir kalkınma tanımı bugünün gereksinimlerini gelecek kuşakların gereksinimlerini karşılamak yeteneğinden ödün vermeden karşılayan kalkınma olarak yapılmıştır.
Buna göre sürdürülebilir kalkınma ile ilgili aşağıdaki hangisi amaçlanmamaktadır? Yeryüzündeki doğal kaynaklara zarar verilmesi, doğal kaynakların bilinçli olarak tüketilmesi, günümüzde gereksinimlerin her zamankinden daha önemli olması, gelecek kuşaklar için altyapı geliştirmek. Kıymetli arkadaşlar, C şıkkına baktığımız zaman parçayla ters düşmektedir. O zaman hangisi amaçlanmamaktadır? C şıkkı amaçlanmamaktadır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Buna göre yukarıdaki bireylerden hangilerinin sürdürülebilir yaşamın önemli kavradığı söylenebilir. Baki'ye baktığımız zaman musluğunda bir arıza olduğunu fark ediyor ve hemen tamir ediyor. Doğru. Emrah'a baktığımız zaman iş yerinde kağıtları tasarruflu kullanıyor. Evet. Fakat Özhan'a baktığım zaman diş fırçalama süresince musluğu kapatmıyor. Bu yanlış bir davranıştır. Doğru cevap ne olacaktır değerli arkadaşlar? Burada en mantıklı davranış Baki ve Emrah'ın olacaktır. Cevabımız C şıkkı olacaktır kıymetli arkadaşlar. Burada yine küçük bir parçamız var. Defne bu projeyle ilgili hedeflerinden hangi amaçlamış olabilir? Defne apartmanda geri dönüşüm projesi adlı bir projeye kalkıyor ve her apartman sakini atıkları türlerine göre uygun borulara atacak diye bir proje yapıyor. Bu borular ise apartman altında büyük bir çöp bidonlarına yönlendirilmiş olacak. Defne projesinin diğer apartmanlarda uygulanmasıyla geri dönüşümde önemli bir adım atabileceğini belirtmiştir. Buna göre acaba Defne bu proje ile hangi hedeflere ulaşmayı amaçlamıştır? Baktığımız zaman bireylere geri dönüşüm bilinci kazandırmak, evet. Geri dönüşümde ayrıştırma maliyetini azaltmak, evet. Ülke ekonomisine katkı sağlamak kesinlikle doğru. O zaman Defne'nin buradaki amacı nedir? 1, 2 ve 3 yani D şıkkı olacaktır. Buna göre bu testlerle ilgili ifadeler ne söylenebilir? Birinci testte katı atıklar kaynağında ayrı olarak geliyormuş. İkinci testte katı atıklar ayrıştırmadan gelmekte. O zaman birincinin maliyeti daha az, ikinin maliyeti daha büyük olacaktır. Birinci testte geri dönüşme faaliyeti daha uzun süre gerçekleşir. Yanlış. Bir eleyelim. O zaman B, D, C gitti. İkiye bakalım. İkinci testte geri dönüşüm maliyeti daha fazladır. Evet. İkinci testte getirilen geri dönüşüm ürünü daha sağlıklı bir temizdir. Yanlış. O zaman doğru cevap ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Katı atıkların tekrar kullanılacak hale getirilmesi amacıyla ya da başka bir amaç için dönüştürülmesi işlemine geri dönüşüm denir. Geri dönüşüm kaynakların tasarruflu kullanımına yönelik en etkili yöntemdir. Buna göre geri dönüşümle ilgili aşağıdaki hangisi ulaşılamaz? Enerji tasarrufu sağlar, çevre kirliliği azaltır, ülke ekonomisine katkı sağlar. Kesinlikle doğru. Fakat doğal kaynakların hızlı tükenmesini sağlar. Kesinlikle yanlıştır değerli arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacaktır.
Aşağıdakilerden hangileri sürdürülebilir kalkınma sırasında çevre ve doğa alanındaki gelişmelerden değildir? Verimli ve yenilenebilir enerji sağlamak, sürdürülebilir kentleşme ve altyapı sağlamak, doğal afetlere karşı hazırlıklı olmak, yerel bölgesel kalkınma uygulamaları başlatmak. Kıymetli arkadaşlar, burada doğal afetle sürdürülebilir kalkınma hiçbir alakası yoktur. Cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır kıymetli arkadaşlar. Ama burada yine dikkatli bir şekilde baktığımız zaman doğal afetlere karşı hazırlıklı olmak. Yine bu da sonuçta insanları bir araya getirip kalkındırma çalışmasına sebebiyet verebilir. Zaten burada da çevre ve doğa alandaki gelişmelerden demiş kıymetli arkadaşlar. Verimli ve yenilenebilir enerji evet. Sürdürülebilir kentleşme altyapı sağlamak evet. Doğa afetlere karşı hazırlıklı olmak evet. Zaten parça içinde çevre ve doğa var kıymetli arkadaşlar. Fakat D şıkkına baktığım zaman yerel bölgesel. Burada yerel ve bölgeselle ilgili parçada herhangi bir cümle olmadığı için D şıkkı ne olacaktır? Kesinlikle yanlış olacaktır. Bazen hızlı bir şekilde çözdüğümüz için biraz küçük hatalar olabiliyor. Siz de lütfen parçayı güzel okuyarak soruda ne isteniyor buna dikkat etmelisiniz. Bazen insan düşebiliyor böyle. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Hemen bu sorumuza bakalım kıymetli arkadaşlar. Ülkemizde her yıl toplanan evsel atıkların ağırlığı Boğaziçi Köprüsü'nün ağırlığının 15.570 ton yaklaşık 2000 kadardır. Kıymetli arkadaşlar, bu sorumuzu demin çözmüştük. Eski eşyaları değerlendirerek yeniden kullanmak, daha az atık üretmek, geri dönüştürülebilen atıkları geri dönüşüm kutusuna atmak. Ama burada diyor ki çevreyi kirleten, daha çok karbondioksit çıkaran fosil yakıtları tercih etmek yanlış bir davranıştır. Cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Hemen bu sorumuza bakalım kıymetli arkadaşlar. Yeni kağıt üretimi geri dönüştürülmüş kağıt üretiminde 20 kat fazla ağaç, 100 kat fazla su ve 3 kat fazla enerji gerektirir. Buna göre aşağıdakiler söylenemez. Geri dönüşüm enerji tasarrufu sağlar, geri dönüşüm ülke ekonomisine katkı sağlar, geri dönüşüm su tasarrufu sağlar. Kesinlikle doğru. Fakat B'ye baktığımız zaman geri dönüşüm doğal kaynakların çabuk tükenmesine neden olur. Tam tersi olur. Daha az tüketmesine neden olur. Cevabımız B şıkkı olur. Kıymetli arkadaşlar, dersimizi burada bitirmek istiyorum. Daha fazla sizi yormak istemiyorum. Tekrar videoyu durdurup önemli olan noktaları not almanızı istiyorum. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.